Mesela bir pilotsun, yarışçı, makinist ister miydin? Denizdesin mesela, ayda, ağaçta ister miydin? Ayıcık Bombo seninle, biraz hayal gücüyle ne kalır geriye? Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu. Çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu.
Basketbolcu Miço.
Ayıcık Bombo, orada mısın? Ayıcık Bombo. Aa, onu birlikte çağıralım mı? Ayıcık Bombo, neredesin? Aa, işte buradasın. O plastik kabloyla ne yapıyorsun sen? Ördek mi o? Yoksa balık mı? Havuç demek istemiştim. Değil mi? Aa, bir çember yaptın. Bu bir portakal olabilir mi acaba? Ya da güneş. Ya da futbol topu. Ya da tabak. Ya da... Aa, tamam, basketbol potası biliyordum. Ben de tam onu diyecektim. Basketbolu öğrenmek biraz zaman alır ayıcık. Peki, topu çembere sokmaya çalış bakalım. Ha, bu sefer olmadı. Ama bir dahaki sefere yapacaksın. Tekrar dene Bombo, yapabilirsin. Üzülme ayıcık. Biraz çalışman gerekiyor. Ancak ondan sonra topu çembere sokmaya başarabilirsin. Sadece birazcık zamana ihtiyacım var. Bu pek doğru bir hareket olmadı. Neden şunu kuralına göre çalışmıyorsun? İnan öylesi daha zevkli olacak. Bu şekilde hiç uğraşmadan atmak sıkıcı olmuyor mu? Eğleniyorsan peki. Bak ayıcık, gerçek bir basketbol sahasındayız. Elinde gerçek bir basketbol topu var. Spor ayakkabılarını da giymişsin. Maça hazır mısın? Bak, Miço da basketbol oynamaya hazırlanmış. Aa, anlaşılan teke tek bir maç olacak ayıcık Bombo. Bombo Miço'ya karşı.
İkiniz de hazır mısınız? Tamam. Aa, Miço bu işi biliyor gibi. Onu yenmek pek kolay olmayacak ayıcık bombo. Oo, çok iyi hareketti. Evet, nefis bir sayıydı ayıcık bombo.